Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Talking Tom Gold Run oynayacağız. Bilmeyeniniz yoktur herhalde. Rekorum 796.000. Geçmeye çalışacağım. Ama 500.000 geçtikten sonra karakter bayağı hızlı gidiyor zaten. Arkadaşlar uzun zamandır yapmıyorum. Bunları aldıkça bize mesela 430 elmas kutusu, 700'e ve 850 karakter veriyor. Bunlar da çok işime yarıyor. Mesela ben bu skinlik karakteri bir önceki şeyden aldım. Etkinlikten. O uçak varmış. Arkadaşlar eğer 50 abone olursak Minecraft videosu geliyor. Anne, anne, anne. Gidelim bakalım nasıl bir haritaymış. Hayır, ben sana bir kayıyor. Buraya kayıyor ve arkadaşlar bizi çok hızlandırıyor. Çok sinir oluyorum bu bölüme. Ölürsem şaşırmayın. Kask alalım tamam. İyi. Az kalsın gidiyorduk. Gidelim. 310 olduk ve arkadaşlar bayağı hızlandı. Yandık. 318. Güzel. 93'te dinamitimiz varmış. Reklam geldi. Şöyle. Evet. Hemen şunları yapalım.
Yetmiyor. Ve arkadaşlar elmasım da cidden çok az. Şuradan kasamız var mı? Evet, açmamız lazım. 4 piramit. 40 elmas. Oo, galiba bu haritayı bitiriyoruz. Şunu. Çarpanımız da yükseliyor arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Bugün rekorumu geçene kadar uğraşacağım arkadaşlar. Yavaş gidince kötü oluyor. Böyle 400 binlerde falan iyi koşuyor aslında. O 318 diye almam. Ben ilk kastık. O 300 altın verdi. Tamam. Herhalde artık bir 100 dinamitimiz olmuştur arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, böyle kastık. Ben nasıl 796 bin yaptım ya? Hadi oğlum. Hadi. Şuraya, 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 şuraya. Aa, aa. Ölmüştüm şimdiye, iki kask almışım. Bu haritayı da hiç sevmiyorum. Keşke buradan başlamasaydım ya. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. 25 aboneye çok az kaldı. Burayı da sevmiyorum. Bayağı bir gideceğiz gibime geldi ben. Şu kask alalım da rahatlayalım.
Ay, karıştırıyorsunuz arkadaşlar. 150 binden sonra da hızlı olduğu için eliniz ayağınıza dolaşıyor. Oyunu biliyorsunuzdur oynamasını. Görmeniz %100. Bir yerde çıkar illaki bu. Çünkü bayağı bir kişi oynuyor. Ama bu etkinlikler, şuradaki etkinlikler çok güzel. Oo, çok kurtulduk oradan. Evet. Kaç kaç nereye kadar? Uçak geldi sonunda arkadaşlar. Böyle uçak gelip kask gelip o kadar yani şey yaptıktan sonra bunlar geldiğinde o kadar mutlu oluyorum ki. Bu mutluluk hiç kimse yok. Kartları toplayalım mı? Altta bir tane daha uçak varmış. Şu an her şey bize çok yavaş geliyor. Aslında hızlılar. Rekoru geçmeme çok az kaldı arkadaşlar. Şu ikiye katlamalıyım ya. Şimdi puan kırk yükselir. 300 bin olmuşuz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah rekorumu geçeceğim. Bu haritaya da niye girdiysem abi. Sembolü bile bile giriyorum arkadaş ya. Bari kartları toplayalım. Kaç kart var? 24. 25 oldu. 24. 25. Hadi, hadi arkadaşlar geçeceğiz. Yanmak üzereyim. 400 bin oldu. 796'yı geçelim, başka bir şey demiyorum yani. O bayağı hızlandı, bayağı hızlandı, bayağı hızlandı. Bu çok zor. Cidden çok hızlandı.
Kardeşim çekil oradan ya. Çok hızlandı, çok hızlandı. Rekorumu geçsem de 500 bin olduk abi. Hop hop. Hadi hadi hadi. Oh. Arkadaşlar bu artık kask uçak uçak verse iyi olur çünkü dikkatim dağıldı yani artık. 500 bine geldik. Ne zamandan beri kart var. Oha uçak. Arkadaşlar bir rekorumu geçeyim. Bir 900 bin. Bir 1 milyon yapayım. Var ya. Evet. Benden mutlusu yok be. 600 bin olmak üzereyiz arkadaşlar. Rekoru geçeceğiz. Biraz daha gayret. 1 milyon yapar mıyız be? Arkadaşlar oyunda Google Play Store, Play Store, App Store'a, daha doğrusu altına custom yazınız. İlk çıkana tıklayın. O oyun zaten bulur. Gittikçe gelişirsiniz. Bir puanlarını yükseltirsiniz. Çok eğlenceli bu oyun. 700 bin, hadi bakalım geçeceğiz. Bakın yanında da yazıyor. 120 bin kaldı yüksek puana geçmemize. Hadi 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 Ege. Hadi Ege yapabilirsin, yapabilirsin. Geçeyim, geçeyim, sonra yanarsam yanayım be. Aa, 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 kas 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 kas. Oo, gene iyi. 150 bin zaten kaskla yanacağımızı hiç sanmıyorum arkadaşlar. Buraya girsem mi diye düşünüyorum ama boş verin. Hiç giresim de yok. Ben bu düz haritamda oynayayım ve 10.000, 9.000, 5.000, 3.000, 2.000, 1.000 bitti. Geçtik. Sizinle birlikte başardık. Yes. Hemen uçağımıza binelim. 900 bin olduk. 1 milyon olayım hadi arkadaşlar. Destek verin arkadaşlar. 900 bin olduk arkadaşlar. Abonemizi de 25 yaparsak iyi olur. Her videoyu like ortalamasında 25'i yükseltirsek yani o da güzel olur. Hadi. 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
Son 20, son 15, son 10, son 5. 1 milyon olduk arkadaşlar. Ve bayağı bir kartı toplamışız. Bakın 63 kart, 2500 tane elmas. Ay, elmas diyorum, altın. <coughs> Aa, çok hızlı. <coughs> Bir de çok hızlandırıyor arkadaşlar. İnanılmaz hızlandırıyor bu bölüm. Aa, 2 milyon yapıyormuşuz, düşünsenize. Yok daha neler yani. Ama çok hızlandı. 1 milyon 100 bin olduk arkadaşlar. Yanınca zaten videoyu direkt kapatacağım. Uzun oldu biraz. 1 milyon 200 bin olduk arkadaşlar. Neyse, ben birazcık susayım. Oyuna bakayım. Huu. Gördünüz mü arkadaşlar, o kritik hareketi yapmak üzereydim bu arada. 1300 olmuşuz. Çok hızlandık. Ah be. Eğilmeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yapıp artık videoyu kapatacağım. Hemen. Şunları geliştirecek bir şey varsa geliştiremiyoruz. Tamam. Arkadaşlar, bir sonraki video için 25 like atmayı unutmayın. Bay bay.